Hepinize merhaba arkadaşlar. Başka bir Battlefront iki rehber videosuyla sizlerleyim. Bu rehber videomuzda sizlere Yoda'yı göstereceğim arkadaşlar. Yoda'nın kart dizimlerini ve yeteneklerini göstereceğim. Ve daha sonra da gameplay yapacağız arkadaşlar. Hemen kart dizimleriyle başlayalım. Arkadaşlar benim size tavsiye edeceğim kartlar bu beş karttır. Bu beş kart da sizin daha iyi oynamanızı, uzun süre hayatta kalmanızı sağlayacaktır. Nedir bu beş kart? Ne işe yarıyor? Hemen ilk ile başlayalım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kart Q yeteneğinin menzilini arttırıyor. Bu kartım ise F yeteneğini üç kere kullanmamızı sağlıyor ama F yeteneği normalden daha yavaş doluyor. Bu kart ise arkadaşlar düşman hero'lara karşı verdiğimiz hasarı arttırıyor. Bu kart ise Yoda'nın daha az hasar almasını sağlıyor. Son olarak da bu kart arkadaşlar. Bu kartımızda biliyorsunuz ki E yeteneğe bastığımızda bir e, sağlık kazanıyoruz arkadaşlar. Can kazanıyoruz. Bu kartla birlikte kazandığımız sağlık miktarını arttırıyor. Yani bu karta bastığımız zaman daha fazla can kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere genel olarak kartlardan bahsettim. Şimdi bu kartları hangi modlarda kullanmalıyız onu söyleyeceğim. Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz bu kart ve bu kartı her modda kullanmanızı öneririm. Yani her modda bu iki kart kart desteğinizde mutlaka olmalı. Üçüncü kart olarak da arkadaşlar Galactic Assault, Supremacy ve Co-op moduna giriyorsanız bu iki kartı öneririm arkadaşlar. Eğer Q yeteneğini daha iyi kullanıyorsanız bu kartı, F yeteneğini daha iyi kullanıyorsanız da bu kartı dediğim modlarda, yani Galactic Assault, Supremacy ve Co-op modlarda istiyorsanız bu üç kartla oynayın. İstiyorsanız da istiyorsanız da arkadaşlar bu üç kartla oynayın. Tamamıyla üçüncü kart size kalmış. Hangi, hangi yeteneği daha iyi kullandığınıza bağlı olarak bu iki kartı değiştirebilirsiniz. Eğer e, Heroes and Villains ve Hero Showdown modlarında oynuyorsanız da bu kartı öneririm. Bu kart biliyorsunuz ki Hero'lara verilen hasar arttırıyor. Dediğim gibi Heroes and Villains moduna giriyorsanız da bu üç kartı kullanmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kartlar hakkında genel olarak bilgiler verdim. Şimdi oyuna geçip gameplay yapacağız. Şöyle şöyle ilk killimizi alalım. Hemen yeteneklerinden bahsedeyim. E yeteneği size ve takım arkadaşlarınıza can veriyor. Mouse dört rakibi fırlatmanıza yarıyor. F yeteneği de ileri atılarak hasar vermenize yarıyor. Her savaşa girmeden önce arkadaşlar mutlaka E yeteneğini kullanmayı unutmayın. E yeteneği dediğim gibi size can veriyor. Şurada bayağı bir düşman geliyor. Onları hemen öldürelim. Şöyle E'ye basalım. Şöyle onları itelim. Şöyle altı killimiz oldu. Şöyle F ile. F yeteneğini kullanmayı unutmayın arkadaşlar. F yeteneği önemli bir yetenek. Şöyle ileri atılarak rakibe hasar vermenizi sağlıyor. Ayrıca canınız azken de kaçabilirsiniz F yeteneğini kullanarak. Orada bayağı kişi geliyor. Oraya doğru gidelim. Şöyle mouse dörtte onları fırlatalım.
Şöyle canımız bayağı gitmeye başladı. Kaçalım buradan. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Bayağı düşman vardı orada. Şöyle idene saldıralım. on yedi kilimiz oldu. Şu an kasıyor. Ping girdiğine. Şurada bayağı bir düşman var. Oraya doğru gidelim. E'ye basalım. Şöyle yirmi kilimiz oldu. Orada düşmanlar gelmeye devam ediyor. Şöyle onlara doğru yakınlaşalım. Şu an gördüğünüz gibi drop giriyor arkadaşlar. Böyle droplar <laughs> girdiğinden dolayı co-op moduna giriyorum. Co-op modunda bile drop giriyor arkadaşlar. O yüzden diğer modlara girmiyorum. Galactic Assault, Heroes and Villains modları gibi. Şöyle yirmi beş kilimiz oldu. Bu arada arkadaşlar bundan iki önce, e, yüklediğim Hero'larla nasıl oynanır adlı videomu da izlemeyi unutmayın. Orada işinize yarayacak çok önemli taktikler verdim. Bu oyun bayağı kısa sürdü arkadaşlar. Kazandık bu arada. üç saniye sonra maç bitecek. Şöyle E'ye basalım. Son kez şuraya girelim. İkinci oyunu da açacağız arkadaşlar. Çünkü çok kısa sürdü bu. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Benden çok istediğiniz uzun gameplay videosu yapıyorum. Şu an Heavy sınıfını aldım. Heavy sınıfında puan arttırıcı bir kart var arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde puan kasıp Yoda'yı alacağız. Şöyle Sentry'yi çıkartalım. Co-op modunda hızlıca hero almak istiyorsanız puan arttırıcı kart var. Onu öldüğümde göstereceğim. Onu kullanacaksınız ve hemen Sentry'yi çıkartıp hızlıca düşmanları öldüreceksiniz. Şöyle canımızın üstünde şu an iki bin iki yüz otuz altı puan kasmışız. Orası dört bin olduğu an hemen öleceğiz ve, e, Yoda'yı alacağız. Böylelikle gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede hızlıca, e, Yoda'yı alabileceğim. Heavy sınıfıyla da yüz otuz yedi seviye olmuşuz. Şurada bir sürü düşman geliyor. Burayı öldürdüğümüz zaman Yoda'yı alırız büyük ihtimal. Şunu da hemen öldürelim. beş bin puan yapmışız. Hemen şuradan respawn deyip. Evet arkadaşlar, hemen respawn'a bastık ve, e, yeniden doğ-, doğma yerine geldik. Şu kart arkadaşlar. Bu kart arkadaşlar savaş puanlarının kazanma oranını arttırıyor. Bu, bu kart sayesinde daha hızlı savaş puanı kasıp, e, hızlı bir şekilde hero'ları alabilirsiniz. Şimdi Yoda'yı aldık. Hızlıca Yoda ile oynayalım. Her savaşa girmeden önce dediğim gibi E'ye basmayı unutmayın. Bizimkiler burayı almış. Şimdi içeri doğru gireceğiz. Evet, içeri açıldı. İçeri doğru gidelim. Şöyle her savaşa girmeden önce E'ye basalım. Rakibi itelim. Ve F ile rakibin üstüne doğru hızlıca gidelim. Kaçalım arkadaşlar. Orası biraz kalabalık oldu. Bizimkilerin gelmesiyle birlikte oraya gireceğiz. Şöyle mouse dörtte orayı dağıtalım.
Safe oynamak çok önemli arkadaşlar. Yani güvenli oynamak çok önemli bu oyunda. Eğer kalabalığa direkt dalarsanız staminanız bitip bir yerden sonra kolay bir şekilde ölürsünüz. Şöyle E'ye basalım. Şöyle iki kill aldık. Bomba atıyorlar. Kaçalım. Dışarıda biri kalmış arkadaşlar. Şöyle E'ye basıp onu da hemen öldürelim. F yeteneği dediğim gibi çok önemli arkadaşlar. Yoda'nın en önemli yeteneklerinden biri. Şöyle B'nin içi kalabalık. Buraya bir arkadaş da girelim hemen. Mouse dörte basalım. Ve, ve gördüğünüz gibi e, B'yi aldık. Bizimkiler de A'yı almış. Şimdi daha da ileriye gideceğiz. Evet arkadaşlar, yeni yerlerimiz açıldı. Şimdi A ve B'yi almaya çalışacağız. İçerisi çok kalabalık. Şöyle E'ye basıp arkadaşlarımıza can verelim. Orası dediğim gibi kalabalık. Oraya girersek ölebilme ihtimalimiz var. Şöyle mouse dördü atalım. Oraya girersek kesin ölürüz. Şöyle buradan mümkün olduğunca kaçalım arkadaşlar. Burası düşman kaynıyor. Bizimkiler A'ya girmiş. Hemen yardıma gidelim arkadaşlar. Şöyle E'ye basalım. Şöyle yirmi bir kilimiz olmuş. Her yerde rakip var. Her yerde. Bizim takımın da hepsi gördüğünüz gibi hero almış arkadaşlar. Orada Palpatine var ve benim donuyor. Umarım ölmeyiz. Ölmedik, güzel. Şöyle E'ye basalım, bizimkilere can verelim. Şöyle mouse dörtte rakibi itelim. Çok az canımız kaldı. Şöyle safe oynayalım. Evet, Darth Maul'u da kestik. Şöyle E'ye basalım, bizimkilere can verelim. beş saniyemiz kaldı. dört, üç. Ölmeden şöyle hemen güvenli yere doğru gidelim. otuz kilimiz oldu. Ve arkadaşlar şimdi otuz beş seviye olduk ve son yere doğru gidiyoruz. Hemen onu öldürelim. Şöyle geri yukarı çıkalım. Bir sürü bomba attılar buraya. Düşmanlar geldi. Şöyle E'ye basalım. Ve oraya girelim. Mouse dörtte Vuralım ve girelim oraya. Şurada bayağı kişi geliyor. Mouse dörtte oraya vuralım. Ve on, on bir kişiye şu an ekstra can verdik E yeteneğimizle. Benden çekmemi istediğiniz başka bir Star Wars videosu varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Oyunla ilgili sorunuz varsa yine yorumlarda belirtin. Her hafta Star Wars videoları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Takipte kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.